Zafer! Abi kurtaracağız seni.
Zafer, iyi bir avukat buluruz. Bırakma kendini.
Merak etme abi.
Ay dua edelim de Coşkun ölmesin. Ölürse vallahi katil olur kocam.
Sen saldın bu pisliği başımıza. Sen musallat ettin.
Ben bilemedim Aylin, nereden bileyim?
Türlü pisliği bildin ama. 3 kuruş para için evladıma kıydınız. O benim de evladım.
Yeter! Git buradan Filiz! Arif!
Coşkun mahkemeye çıkarılacakmış. Sen niye gitmedin abi?
Kendimden korktum.
Abi karın neden yapmış böyle bir şeyi? Neden çocuğunu senden kaçırmış?
Yetersiz çünkü. Zayıf karakterli. Çevresinde bir sürü işe yaramaz adamı barındırıyor. Abisi, yengesi, Handan. O Uras denen herif.
Ay. Ne var ne? Yine suçlu ben oldum değil mi? Oh ne güzel ya, hepiniz üstüme gelin. Niye? Çünkü Filiz günah keçisi.
Günaha davetiye çıkartıyorsun da ondan. Aylin haklı. Başkası olsa gözünü oyardı.
Aylin oymayacağı ne malum.
Bırak şimdi onu. Coşkun neden bahsediyor? Sen neyi biliyormuşsun?
Ne bileceğim be? İşte anlattı. Biri buna tuzak kurmuş. İğne yapıp bayıltmış. Bu da gözünü bir açıyor arabanın içinde. Ne oldu ne bitti hiç haberi yok. O 6 saat yok, kayıp.
Peki Duru? Duru hakkında bir şey söyledi mi?
Yemin billahi diyor, vallahi diyor, benim ilgim yok diyor. Ben artık bilmiyorum ya, neye inanacağımı şaşırdım vallahi. Benim başka bir şey bildiğim yok, bu kadar. Artık bir düşün yakamdan ya.
Tamam, tamam. Geç arabaya, bırakayım seni. Hadi yürü.
Sen hala gebermedin mi?
Ben yapmadım. Vallahi ben suçsuzum bak.
Bırak beni!
İğne yaptılar, yine katili bulun.
Babamı öldürdü o benim. Küçücük bir çocuğu katletti. Cani herif! Bırak!